Öte aç ediyorduk karşıya. Oradan it boşanırdı eve kaçardık. Malı koyunu bırakıp. Ama ben nak tutuyordum. Sen berbat seçiliyordun ite. Senin naklarında da vardı. Burada o dayağı yiyordu da yine de saldırıyordu yaka. Burada dayağım için ben yine de uçtum atlayacaktım. Demek ki o it... git saldırıya saldırıya küskünün e, ardı arkası kesilmeye yapıştıma ah. az gelin, dinleneyim sonra de sonra sen it yiye adama Tövbeler. öyle değil mi Fatma abla Vuruyan vuruyan daha az dinleneyim de sen it yiye adama Tövbeler. ben de çocuğum yanınızdayım

Ben onu biliyorum işte aynen öyle. Bu sana. it dura dura iyice dartıyormuş. Tabi. <laughs> it nasıl olmuş dedi ya. <laughs> Yaban hayvanı gibi oluyormuş. <laughs> Canavarın da canavarı <laughs> olmuşu değil. <laughs> değil mi? Değil koyun mu diyor. Bak he. şimdi bozda Çağırdılar öpten. İt boşandı dediler. Kaçtı. gardını alsın tabi. Kaçın diyorlar ha. Kadir eve kaçtı ben kızıl ağaca çıktım. Koyun gidiyor onlar o hara. Koyun da yırla o it. <laughs> Ha? Sen, şey Sen de veriyorsun. Kaçamadım koyunu bırakıp da kızıl ağaca çektim. Saatlerce bekledim it gelmiyor. <gülüyor> <gülüyor> Ta karşıda it geliyor bunu iyi hartal atıyor. Huzursuz ediyor. Allah'ım kimse dışarı çıkamıyor lan ben erkek gideyim şimdi. Ben o sonu öldürürlerdi. Siz niye öldürmüyorsunuz? Ona bile öldü. Kimse öldü mü ya? Öldüremeyene kimse. İt dayağı yiye, ölüye git, ağzı burnu kana karışıyor, diş kırılıyor, it gitmiyor. Dayağı karşı geliyor değil mi it?